Merhaba oyunlar, yeni takipçilere ben Eren.
Ben de Uğurcan.
Niye oğlum böyle geç yapıyorsun lan? Neyse arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Yeni açtığımız kanala az abone geliyor. Yani daha da az izlenme geliyor. Önceki kanala yani bu oyunlarla imtihana daha çok abone geliyor nedense. Yani yine bazen geliyor, bazen abone düşüyor. Bilmiyorum yani. İzlenme mesela 233 izlenme. Bu 233'ten izlenmenin izlenenlerin hepsi mesela o kanala gelseydi, yani abone olsa, yani şu ana kadar kaç aboneyiz? 233, 90 abonemiz var şu an zaten. 91 aboneyiz. 100 abone olacağız. Bu arada 100 abonede ben
Ya hepsi izlemese bile hani <clears throat> üçte biri abone olsaydı zaten 80 abone oradan gelecek bize sadece.
<laughs> yani işte arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyen herkes abone olursa cidden çok sevinirim.
Evet.
Yani hesabı olmayanlar bile yani 2 dakikalık iş be, vallahi iş. Vallahi.
Evet, hemen hakkında kısmında kanal linki var. Hemen abone olun.
Aynen. Ne hakkında kısmından yeni kanal yazıyor diğer tarafta.
Aynen o da var.
Beyinsiz ya. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar izleyen herkes abone olursa sevinirim.
Ben onu yeni gördüm.
Cidden diğer kanalda full Survival Games çekiyoruz neredeyse zaten. Eski Heroes falan atıyoruz.
Evet.
Bir de parkur haritası var. Onda şu an bir iki tane bölüm kaldı zaten. Onu da çekip bitecek o parkur haritası. Parkur haritasına devam edeceğiz ve cidden dediğim gibi izleyenlerden aboneler gelirse, hayran haritaları özellikle yapan olursa ve Skype oyunlarla imtihandan veya şöyle şuraya yazayım. Bak benim Skype'ım şöyle. Oyunlarla imtihan. Yazınca çıkar Skype'a. Uğurcan'ınki de Facebook nokta, bir dakika dur şuradan göstereyim daha doğrusu ya. Dur Uğurcan'ın Skype'ı hemen. Dur Uğurcan ya, kişisel bilgilerim.
Facebook 2.uğurcan.seref ya.
Ha. Şurada 2.uğurcan.seref veya Uğurcan'ın Skype'ını atabilirsiniz hayran haritalarını. Hayran haritaları atarsanız bakın. Bak şunu söylüyorum cidden. Yani ne oldu lan, ne yaptın? Kim mesaj attı? Neyse. Dediğim gibi diğerinde o hayran haritalarına bayağı bir izlenme gelmişti. <laughs> Ben bıraktım ama yani bunda cidden bak
Pişman zaten.
yani cidden pişmanım. Herkes zaten o yüzden sonra izlememeye başladı abi. Yani bak şuraya bak, 30'dan sonra bak izlenmelere bak. Ya yine düşük yani, 900 falan var, 500 var, 200 var. Yani düşük yine. Ama dediğim gibi işte cidden hayran haritaları atarsanız bir daha bırakmak yok. Ve de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Uğurcan'la ikimiz olduğu için iki kişilik yaparsanız özellikle haritaya sevinirim.
Kendinize iyi bakın o zaman.
Tek kişilik yaparsan ben çekerim. Eren'i sallayın.
Veya bence ikimizden biri çekeriz, kime atarsanız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de designer varsa tasarım yapan videonun altına yazsın.
Evet. Veya introcu.
Evet, olabilir.
Dediğim gibi arkadaşlar işte hayran haritaları yaparsanız yani daha çok yani tek kişilik yapmaya çalışmayın. İki kişilik yaparsanız çok iyi olur. Uğurcan'la ikimiz hem eğleniriz hem de siz eğlenirsiniz. Neyse yani benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Uğurcan, sen de bir şey demek istiyorsan.
Yok.
Neyse o zaman arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere. Dediğim gibi kimse abone, herkes abone olsun. Bu videoyu izleyen herkes. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.